Alaka ve irtibatı var yani. Ve devamlı, canlı. Her gün onunla beraber. Buhran, bunalım, panik, panik atak, depresyon, can sıkıntısı cehennemi aralanmış bir ruhun hissettiği şey. Buna kabz denilir. Her gün cehennemi yaşıyor. Surur, saadet, neşe, sevinç, bast. Bu da cennetten haber veriyor.
Onun hissetmemesi o alemlerle bağının olmadığı anlamına gelmiyor değil mi abi?
Yok. İnsan mahiyeti camiyeti itibariyle mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. 9. sözde şöyle diyor. İnsaniyet onu kainatla alakadar etmiş. Vay be. İnsan penceresinde, 33. pencerede aynı samet olmak kolay değil. Aynı samet ne biliyor musunuz? Tencereyi getir. Getirme de sahnedir. Tencereyi getir, tamam mı? 1001 ismi. Gazali'ye göre 4000. Ne olur at içine. 1001 ismi kainat. İnsanda var olup kainatta olmayan esma var. Tencereyi getir. 4000 taneyi at. Karıştır. Sonsuzdur da aslında. Bize bu kadar bildirilmiş. Allah'ın 4000 tane ismi olmaz. Sonsuzdur. Şu kadar var, ondan sonra yok. Olmaz. Ne olur karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. 4000 tane. Bunun adı insana koy aynı samet. Samet. Aynası. Esmanın bütünlüğünün sendeki karşılığı. Vay be.
İnsan orada noktayı mihrakiye.
Hükmünde. Evet, bütün esmanın noktayı mihrakiyesi. Vay be. İnsan ya kaliteli bir şey ha. TSE değil. İnsanın şeyini TSE, Türk Standart Enstitüsü'nün koymuş olduğu kalite numarası değil bu. Hem insanın mahiyeti camiasında, yani Allah'ın dışında ne hatırınıza geliyor, ne duymuşsanız hepsini içine alması noktasında hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiştir. Ona karşı. Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz. Ana kroki çiziyorum size. Nur-u Muhammedi, Kabu Kavseyn, Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz, Arş. Daire ilim, daire hayat. Arş, cennet, cehennem, daire ilim, daire hayat, kürs, levh-i mahve ispat, yedi kat sema.
Kabiri bile saymadım. Alem berzah saymadım. Hiç gözükmeyecek kadar yeri yok yani bu alemler için hiç. Böyle alem-i şehadet. Bu bütün bu alemlere karşı insan hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiş. Hepsine karşı bir muhabbet istidadı var. Peki. Isındık değil mi biraz? Tamam İbrahim. Şimdi iyi, iyi bana bakın, şey yapın. Muhabbet vacibül vücudun hangi sistemin içinde? Muhabbet.
Şunu.
Aferin Salih. 18 yaşında değil mi? Bak, derslere gelen, kitap okuyan ve değil. Bak görüyor musun? Şuunat-ı zatiye değil mi? Şuunat-ı zatiye. Peki merkezden dışarıya çık hadi bakayım.
Şefkat muhabbet münezzeh.
Şefkat-ı mukaddese, muhabbet-i münezzehesi. Tamam, onlar o kadar desen yetiyor. Şefkat, muhabbet, şevk, surur, lezzet, memnuniyet, iftihar. Dışa çık. 24. mektup. Burada ne koydu? Muhabbet. Şuunat-ı zatiyenin bize koyduğu numune. Yani sıfatın arkasında bile. Esma geç arkasına, sıfat geç arkasına, şuunat. İşte insanın mahiyeti camiyesine bir hadsiz istidadı.